Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle renkli bir lif modeli paylaşacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. İlk olarak şöyle beyaz rengimi alıyorum. Beyaz ipimizi zincir çekerek başlıyoruz. Toplamda 7 tane zincir çekiyoruz. Şöyle kamerayı biraz indirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. İlk zincirin içerisine sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Halkanın içerisine bir tane fıstık yaptım, kapattım. 2 zincir çektim. Aynı halkaya bir fıstık daha kapattım. 2 zincir. Aynı halkaya bir fıstık daha. Kapattım. Tekrar 2 zincir. Yine bir fıstık yapıyorum. Toplamda 6 tane fıstığımız olacak. Aralarda ikişer tane zincir. 1, 2, 3, 4 oldu. 5. fıstığım. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya bir fıstık daha. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu. 2 zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine sabitledim. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. Kapattım. 2 zincir çektim. Diğer yandaki fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. 2 zincir çektim. Tekrar diğer yandaki fıstık tepesine batıyorum.
Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir fıstık. İkisi birden kapattım. Şöyle iki zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar etrafını tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuma geldim bakın. 2, 4, 6 tane dilimimiz oluşacak. Şimdi iki zincir şöyle çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya tekrar bir tekli fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Arttırma yapacağız şimdi. Tepeye bir, dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. İki zincir çektim. Bakın altta bir fıstık yatay, üstte bakın bir iki tane yatay fıstığımız oldu. Şimdi tekrar şurada diğer fıstık tepesine battım. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir fıstık, üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim, tepeye bir, dibine bir. İkisini birden kapattım. İki zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar etrafını bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuma geldim bakın. En son zincirimi de çektim. Buradaki ilk fıstık tepesine sabitledim. Bir zincir çektim. Bakın her dilimde ikişer tane yan fıstığımız oldu. Şimdi buraya tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim.
Tepeye, dibine. Bunu da ikili olarak topladık. 2 zincir çektim. Bakın arkadaşlar, burada 1 2 tane yatay fıstığımız vardı. Şimdi 1 2 3 tane yatay fıstığımız oldu. Diğer dilimdeki ilk fıstık tepesine battım. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık, üçünü birden topladım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir fıstık, üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir fıstık, arada iki zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar bakın yatay fıstığımız 3 tane oldu. Bu şekilde etrafını tamamlayalım. Evet arkadaşlar bakın şöyle 3 tane, her dilimde 3 tane yatay fıstık olana kadar geldik sıra sonumuza kadar. Şöyle iki zincirimi çektim. Buradaki ilk fıstık tepesine sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya yine bir tane tekli fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir, dibine bir, karşıya bir fıstık, üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye, dibine, karşıya. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye, dibine, karşıya. Üçlü olarak topladık. Bir zincir çektik. Bakın 1 2 3 yatay fıstığım var. Yine dilimin sonunda şöyle arttırma yapıyoruz. Bir tepeye, bir dibine, ikisini birden kapattım. 2 zincir çektim. Bakın 1 2 3 4 tane yatay fıstığım oldu. Bu şekilde arkadaşlar etrafını tamamlayıp buraya gelelim. Her sırada bir tane şöyle yan fıstığımız artacak. Diğer sırada 5. Bu şekilde yapalım. Ben de sizlere daha sonra sayısını vereceğim.
Evet arkadaşlar, şöyle toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yan fıstığım olana kadar arttırmamı yaptım. Şimdi eksiltme kısmına geçeceğiz. Ben diğer tarafları yaptım. Burayı birlikte yapacağız. Şöyle ipime bir zincir çektikten sonra dilimimin köşe kısmındaki fıstık tepesine battım. Bir zincir çektim. Hemen eksiltmeyle başlıyorum. Bir fıstık yaptım, kapatmadan yandaki fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim, tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Şimdi ilk başta eksiltmemizi yaptık. Şimdi sıra sonumuza kadar, şu dilim sonumuza kadar diyeyim, üçlü olarak toplayacağız. Üçünü birden kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye, dibine, karşıya. Tepeye, dibine, karşıya üçlü olarak topluyorum. Tekrar tepeye, dibine, karşıya. Bir zincir çektim. Bakın arkadaşlar, bir altta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 fıstığımız vardı yatay. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya düşürdük. Çeviriyorum. Şimdi yine eksiltme ile başlıyorum.
Yan tarafa geçtim. Yana da bir fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Sadece başlangıçta ikili topluyoruz eksiltme yapmak için. Diğer kalan yerlerde üçlü olarak topluyoruz. Üçünü birden kapattım. Bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar bakın toplamda 3 tane yatay fıstığımız olana kadar eksiltmemizi yapalım. Evet arkadaşlar şöyle bakın 1, 2, 3 tane yatay fıstığım kalana kadar eksiltmemi yaptım. Şimdi şöyle süslemelerimiz için çiçeklerimizden yapalım. Şöyle sarı rengimi alıyorum. 6, 7 tane zincir çektim. İlk zincirin içine girdim ve bir halka oluşturdum. 3 zincir çektim. Yuvanın içerisine bir trabzan yaptım. Buradaki şu trabzanlarımızı sayacağız. Zincirle beraber 2 oldu. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya bir trabzan daha 3 oldu. 2 zincir, yuvaya bir trabzan, 2 zincir, yuvaya bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. 6. trabzanımı da yaptım. Bakın şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu. 2 zincir çektim. Şöyle ilk kutunun içerisine sabitledim. Bir zincir çektim. 3'e tamamladım zincirimi. İlk bakın kutunun içerisine bir trabzan yaptım. Zincirimle beraber 3 tane trabzan oldu. 2 zincir çektim. Aynı kutunun şöyle içine sık iğne ile sabitledim. Yandaki kutuya girdim. Tekrar 2 zincir. Zincirle beraber 3 trabzanım oldu. 2 zincir çektim. Trabzanın dibine battım. Yandaki kutuya girdim. 2 zincir çektim. Şöyle 3 trabzan oldu. 2 zincir çektim, dibine sabitledim. Yandaki kutuya girdim. Tekrar 2 zincir. Aynı kutuya şöyle zincirimle beraber 3 tane trabzan tamamladım. 2 zincir çektim, dibine sabitledim. Yandaki kutuya girdim. 2 zincir çektim. Buraya 3 tane, toplamda 3 tane trabzan yaptım. Şöyle 2 zincir çektim, dibine battım. Yandaki kutuya girdim. Tekrar 2 zincir. Zincirimle beraber sayıyorum. Toplamda 3 tane trabzanım olacak. 2 zincir çektim. Dibine sabitledim. Bir zincir çektim. Şöyle çeviriyorum. Ters tarafındayız. Bakın buradaki direk var. Hemen buraya Şöyle sabitledim. Bakın arka kısımdayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Diğer sıradaki trabzanın olduğu kısma sabitledim. 6 zincir sıradaki trabzana şöyle yandan giriyorum. Sabitledim. Tekrar 6 zincir sıradaki trabzana 6 zincir diğer sıradaki trabzana girdim. 6 zincir sıradaki trabzana 6 zincir. Şöyle ilk yaptığım bakın şuradaki zincir yuvasının içerisine sık iğne ile sabitledim. Şimdi bu zincirlerimizi dolduracağız. 3 zincir çektim. Yuvanın içerisine giriyorum. 1, 2, 3 defa da çıktım. Trabzan yapacağız bundan sonra. Toplamda 5 tane trabzanımız olacak. <clears throat> Trabzanlarımızı 3'te çıkıyoruz. 2, 4 oldu zincirle beraber. 1, 2, 3 defa da çıktım. Bakın 2, 4, 5 trabzan. 3 zincir çektim. Dibine battım. Yandaki zincir yuvasına girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Başını aldım. Aynı yuvaya 1, 2, 3 defa da çıktığım bir trabzan. Tekrar 1, 2, 3, 3 defa da çıktım. Bakın 2, 4 oldu. 5. trabzanımı yaptım. 3 zincir dibine battım. Kapattım. Yandaki yuvaya girdim. 3 zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar trabzanlarımızı yapalım. Evet arkadaşlar <clears throat> şöyle bakın en son 2, 4, 5 tane trabzanımı yaptım. 3 zincir çektim. Trabzan yaptığım yere sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çekiyorum. Şimdi bakın şöyle yukarıda tuttuğumuz zaman şuradaki trabzan bakın hemen üstte duran trabzanın yine şöyle dolayarak buraya sabitliyorum. 6 zincir çektim. Diğer trabzanın şöyle etrafından dolayarak sabitledim. Tekrar 6 zincir yine trabzana sabitliyorum. 6 zincir sıradaki trabzana 6 zincir sıradaki trabzana yaptım. Tekrar 6 zincir sıradaki trabzana sabitledim. 6 zincir bakın ilk yaptığım zincir yuvasına geliyorum. Buraya sabitledim.
Bir zincir, 2, 3, 3 tane çekelim. Evet, 3 tane. Burayı yine 3 defa da çıktığımız trabzan yapacağız. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8. Şurada bir daha bakacağım kaç trabzan yapmışız diye, yanlış olmasın. Evet, 9 tane. Zincirle beraber sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 9 tane trabzan yaptım. 3 ile defada çıktım. 3 zincir çektim, dibine sabitledim. Yandaki zincir yuvasına <clears throat> girdim. Sık iğne ile sabitledim. Tekrar 3 zincir. Buraya yine 3 defa da çıktım. Zincirle beraber 9 tane trabzan yapıyorum. 2, 4, 5, 6, 9. 3 zincir çektim. Dibine sabitledim. Yandaki zincir yuvasına girdim. Yine 3 tane zincirle başlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın, en son 9 tane trabzanımı yaptım. 3 zincir çektim, dibine şöyle sabitledim. Bir zincir çekiyorum. Şöyle herhangi bir yere ipimizi şöyle sabitleyelim. Bir zincir çekip ipimizi koparttık. Bu şekilde arkadaşlar çiçeğimiz tamamlandı. Evet. Bakın bu şekilde şöyle ben her renkten ikişer tane yaptım. Ortaya sadece yeşil rengimi kullandım. Bu şekilde sizler de istediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Yaprak yapımına geçelim arkadaşlar. Şöyle yeşil rengimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14 tane zincir çektim. Bakın. Bir atlıyorum. Diğer zincire batıyorum. Buraya bir sık iğne yaptım. Başını aldım. Pardon, bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Bir sık iğne yaptım. İkinci sık iğnemi de yaptım yanına. Başını aldım. Hemen yandaki zincire battım.
3 ilmeğim var. Hepsini birden çektim. Yalancı trabzan yaptık. Başını aldım, yandaki zincire batıyorum. Bir trabzan yaptım. Yandaki zincire battım. Bir sonrakine ikinci trabzanımı yaptım. Başını aldım. Bir sonraki zincire batıyorum. 1, 2, 3 defa da çıktığım bir trabzan yaptım. Bir sonraki zincire batıyorum. 1, 2, 3 defa da çıktığım bir trabzan. Yandaki zincire battım. Tekrar 3 defa da çıktığım bir trabzan yaptım. Toplamda 3 tane 3 defa da çıktık. Şimdi başını aldım. Yandaki zincire batıyorum. Bir trabzan yaptım. İkili. Tekrar diğer yandakine girdim. Yine buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Başını aldım. Bir sonrakine girdim. Buraya çakma trabzan yaptım. Şimdi buraya bir sonrakine batıyorum. Bir sık iğne yaptım. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3 zincir çektim. En son battığım yere tekrar batıyorum. Şöyle bakın, ucu sivri olması için başını aldım. Burada çakma trabzan yaptığımız yerin hemen uç kısmına batıyorum. Bir çakma trabzan. Başını aldım. Sıradaki trabzanın hemen alt kısmına girdim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Yanındakine battım. Tekrar ikili trabzan. Hemen bakın şurada uçta burada 3 tane yapmıştık. 3 defa da çıktığımız trabzan. Aynı şekilde bunu da yapıyoruz. Evet, 3 tane üçlü trabzanımızı yaptıktan sonra tekrar ikili trabzanımı yapıyorum. 2 tane. Bir tane çakma trabzan. Bir sık iğne. Bakın bu şekilde bir tane daha yapıyorum. Bir zincir çektim, ipimi koparttım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde yaprağımızı yapmış olduk. Şöyle ipimizi temizleyelim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın, yapraklarımızı yaptıktan sonra şöyle bakın yan yana, düzgün tarafı aşağıda kalsın. Şöyle yan yana getirerek bakın şöyle görüntü olacak.
Ters tarafını şöyle alalım. Uç kısımlarından şöyle dikiyorum. Sadece uç kısmını. Arkadan dikiyorum. Beyaz ipim gözükmeyecek. Evet, bu şekilde bakın şöyle yaptıktan sonra yaptığım çiçeği de tam şöyle şu şekilde üzerine koyduktan sonra yine buradan şöyle bir geçiş yapalım. Evet, bu şekilde de diktikten sonra arkadaşlar bunu bakın şurada bir ikincinin hemen bitimine şöyle bu şekilde dikelim. Evet arkadaşlar, şöyle sarı çiçeğimi de diktikten sonra modelimiz bu şekilde. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.